Türkiye'de ilk kez bir ceza infaz kurumunda anne çocuk ünitesi oluşturuldu. Ankara Sincan Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda annelerinin yanında kalmak zorunda olan 0-6 yaş arasındaki çocuklar için kurulan anne çocuk ünitesi anneleri mutlu etti.
Bizler daha çok çocuklarımız için burada olmaları için daha mutluyuz. Çünkü bir kreş en azından oyuncaklarımız, yapılan projeler, bu pandemi döneminde buraya mesela çıkamasak da koğuşumuzda yapılan etkinlikler, kreş memurlarımızın bize yardımcı olması, bu konuda çok mutluyuz.
Sincan Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda pilot olarak uygulanan proje kapsamında kadın hükümlü ve tutuklular için anne çocuk ünitesi inşa edildi. Her biri 20 metrekare alana sahip 48 özel odada anne ve çocuk yatağı, banyo, tuvalet, televizyon yer alıyor. Bu bölümlerde kapalı ve açık çocuk oyun alanı, balkon ve ortak yaşam alanı bulunuyor. Anne çocuk ünitesi çocukların fiziksel, zihinsel ve sosyal gelişimlerinin sağlıklı bir şekilde sürdürülmesine katkı sağlıyor.
0-6 yaş dönemi çocuğun gelişiminin en hızlı ve en yoğun olduğu dönemdir. Bu dönemde çocuğun olumlu uyarıcılara maruz kalması bu çocuğun bilişsel ve sosyal gelişimi için büyük bir önem arz etmekte. Bu alanda çocuklar akranlarıyla beraber vakit geçirdiklerinde hem konuşma hem de iletişim becerileri artmakta, özgüvenleri gelişmekte ve daha sosyalleşme anlamında beceriler kazanmaktadırlar.
Çocuk gelişim uzmanı ve sosyal çalışmacılar eşliğinde anne ve çocuklarına yönelik çeşitli eğitimler veriliyor. Projenin diğer illerde de yaygınlaştırılması hedefleniyor.